Yıldızlar çok güzel görünüyor değil mi?
Merhaba. Ben uyuduğunuzu düşünmüştüm.
Uyku tutmadı. Biraz hava alayım dedim. Oturabilir miyim? Çocukken annem beni uyuttuğunu zannederdi. Ama gizlice buraya gelirdim. Çimlere uzanıp yıldızları seyrederdim. Bir gün uyuyakalmışım. Tabii sabah olunca anneme yakalandım.
Sonra?
Sonrası geceleri bahçe kapısını kilitlemeye başladılar. Ama pencereden çıkabileceğimi düşünmediler.
Ne güzel bir anınız var. Keşke benim de anlatacak bir şeyim olsaydı.
Üzülme. Hayat uzun. Bundan sonra olur. Sen üşümüyor musun? Alsana şunu.
Gerek yoktu. Şimdi siz üşüyeceksiniz.
Üşümem ben. Alışığım. Aa bak yıldız kaydı.
<laughs> Gördüm. <laughs> Ben gitsem iyi olacak. Sabah erken kalkacağım.
Yılbaşında bizimle misin?
Gazi Mahallesi'ne gideceğim. İzin verirseniz Elif'i de götürmek istiyorum. Müjgan abla çok istiyor.
Ama ben yılbaşını Elif'ten ayrı geçirmek istemiyorum.
Siz de gelin. Hem baba kız birlikte olursunuz.
Bilmem ki. Olabilir aslında.
İyi geceler.
İyi geceler.
Cem, iyi misin? Ne oldu?
Evlenme teklifimi reddetti.
Çok üzüldüm.
Hep onun yüzünden.
Kimin?
Yılmaz'ın. Onu yok edeceğim.
Yok mu edeceksin? Nasıl? Yok etmekle neyi kastediyorsun Cem?
Herhalde onu öldürecek halim yok. O benim mutluluğuma engel oldu. Ben de onu iş dünyasından sileceğim. Reliefs diye verdiğimiz gizli desteği çekiyoruz Fatih.
İyi ama bu Tekinerlerin sonu olur.
Benim de istediğim bu. Filiz Hanım madem güzellikle gelmedi, zorla getiririm o zaman.
Cem, bu doğru bir yol değil.
Lütfen benimle tartışma.
Söylediklerimi yap, yeter.
Peki. Patron sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.